Türkiye konuşma ihtiyacında ama susturulmuş durumda. Hükümetin hoşuna gitmeyen söz söyleyen savcılıkta ya da hapiste buluyor kendini. Eski kanallarımız, gazetelerimiz sarayın emrine girdi. Meslektaşlarımızın çoğunun dili bağlı. Biz yasaklıyız. İlginç bir deneyim yaşadık geçen hafta. Alman kamu televizyonu WDR için hazırladığımız belgeselimiz aracılığıyla bize uygulanan ambargoyu aştık, sınır ötesinden izleyicimize ulaştık. Birinci televizyon kanalı ARD'de yayınlanan Mafya Babası Başkan ve Ben başlıklı belgeselde bir başka yasaklı sesin, sarayın eski suç ortağı Sedat Peker'in iddialarını işlemiştik. Peker, sıra Erdoğan'da dediği anda biliyorsunuz diplomatik baskıyla susturulmuştu. Birçok önemli itirafı da araştırılamamıştı. Ancak günümüz dünyasında yasaklarla birlikte onları delme yolları da artıyor. Türkiye'de hiçbir kanalda yayın şansı bulamayacak belgeselimiz bir Alman televizyonunda yayınlandı. Üstelik ARD Almanca belgeselin Türkçesini de yayına sokarak hem basın özgürlüğünden yana tavır aldı hem de düzenli televizyon aidatı ödeyen Türkiye'li göçmenlere saygısını gösterdi. Ancak kanalın Medyatek arşivindeki yayınlara Almanca konuşulan ülkeler dışından ulaşılamıyordu. Türkiye'deki seyircimizin ısrarlı talepleri üzerine bu engelin kaldırılmasını istedik. ARD bir ayrıcalık yapıp engeli kaldırdı, belgeselin Türkiye'den de izlenebilmesini sağladı. Bu sayede belgesel birkaç gün içinde on binlerce izleyiciye ulaştı. Türkçe versiyonun izleyici sayısı Almanca versiyonunkini aştı. Korsan YouTube siteleri de devreye girince belgesel çok geniş bir kitleyle buluştu. Bu deneyimi iyi değerlendirmeliyiz. Saray, medya satın alıp gazetecilere baskı yaparak gerçeğin üstünü ebediyen örtemeyeceğini anlamalı. Bizler izleyiciyle, okurla buluşma imkanlarını sonuna kadar zorlamalı, yaratıcı çözümler bulmalıyız. Ve Avrupa'nın kamu yayıncıları basın özgürlüğünün savunulmasında uluslararası dayanışmanın önemini ve kendilerinin de yapabileceği çok şey olduğunu hatırlamalı. Şimdi aynı kanalla yeni bir belgesel için kovulları sıvarken bu verimli işbirliğinin gerçeğin aydınlatılmasına ve özgür medya mücadelesine büyük katkıda bulunacağına inanıyorum.